Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. İlmek atarak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 4 ve 4'ün katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Şöyle birlikte de sayalım ilmeklerimizi. 4, 4, 4, şöyle 4 artı 2 ilmek ilave ettim. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Şöyle arka yüzden ilmekleri bir sıra ters ördüm. Ön yüzden modeli kuracağım. Siz de lastiğinizi ördükten sonra arka yüzden bir sıra ters örüp ön yüzden modelinizin kurulumuna geçebilirsiniz. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp şimdi bakın şöyle sıradaki iki ilmeğin ara boşluğundan şöyle bir ilmek çıkardım. Ardından bu iki ilmeğimi şöyle tek tek düz örüyorum. Daha sonra bu aradan çıkardığım ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden bu şekilde atlatıyorum. İpi benden yana aldım. 1, 2 ilmeğimi yine ters olarak ördüm. Şimdi burası kenar olduğu için burada bir tane ters ilmek ördüm. Normalde bir modelle diğer modelin arasında iki tane ters ilmek var. Yani şöyle düşünelim, modelimiz iki düz iki tersten oluşuyor gibi. Tekrar bakın iki ilmeğin ara boşluğundaki ipi şu şekilde alıyorum. Bu modeli biraz gevşek örmek gerek bu arada. Daha sonra ilmeklerimi, bu iki ilmeğimi şöyle tek tek düz örüyorum. Ve bu aradan çıkardığım ilmeği, ipimi daha doğrusu bu şekilde iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. İpi benden yana alıp 1, 2 ilmek yine ters ördüm. İpimi arkaya alıp iki düz ilmeğin ara boşluğundan bu şekilde bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra tek tek bu iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve bu aradan çıkardığım ilmeği iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Tekrar 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp yine bakın bu iki ilmeğin ara boşluğundan bir ilmek çıkardım şöyle. Daha sonra ilmeklerimi tek tek düz örüyorum.
Ve bu aradan çıkardığım ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlattım. Bir ilmek ters, kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamladım. Bakın başladığımız gibi bitirdik. Kenarlarda birer tane ters ilmeğim var. İkinci sıra arka yüzdeyim. Modelimiz zaten iki sıradan oluşuyor. Arka yüzde ilmeklerimin tamamını düz örüyorum. Yani arka yüzde ilmekleri ters örmüyoruz arkadaşlar. Arka yüzde de ilmeklerimiz düz örülüyor. Ve böylelikle modelimiz ortaya çıkıyor. Tabii ki ilk modelden hemen anlaşılmıyor modelimiz. Biraz ilerlemesi gerek. Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Evet, şimdi modeli bir kez kurduk. Dediğim gibi modelimiz kendini göstermedi şu anda. İlerledikçe anlaşılacak. Onun için devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Ters ilmeğimi ters ördüm ve ipimi arkaya aldım. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Bakın şu iki ilmeğin ara boşluğundaki bu ilmeği ipi alıyorum şişimde. Ardından bu iki ilmeğimi tek tek düz örüyorum. Ve bu aradan çıkardığım ilmeği iki ilmeğin, ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. İpi benden yana aldım. 1, 2 ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya alıp tekrar bu aradan çıkarmış olduğum ilmeği şu şekilde iki ilmeğin ara boşluğundan ilmek çıkardım daha doğrusu. Ardından bu iki ilmeğimi düz örüyorum tek tek. Ve bu aradan çıkardığım ilmeği de ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlatacağım. İpi benden yana aldım. Tekrar 1, 2 ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya alıp yine iki ilmeğin ara boşluğundan şöyle ilmek çıkardım. Daha sonra bu iki ilmeği tek tek düz örüyorum. Aradan çıkardığım ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlattım. 1, 2 ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya alıp tekrar aynı işlem. Aradan çıkardığım ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlattım. Bir ilmek ters ve kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamladım.
Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Yani modelimiz hem ön yüzde hem de arka yüzde düz örülüyor arkadaşlar. Şimdi bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli ben kamera arkasında lastik üzerine ve de büyük bir parçada denedim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereceğim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Çünkü böyle bir iki kereyle anlaşılacak bir model değil. İlerledikçe kendini gösteriyor model. Bir de lastik üzerinde daha şık duruyor. Ve kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Evet. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın model ilerledikçe ve de lastik üzerinde bu şekilde duruyor. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters tekstil tipi lastik uyguladım. Modelimiz ilerledikçe dediğim gibi anlaşılıyor. Modelimin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Yapımı gayet kolay, sadece iki sıradan oluşan bir model. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Dilerseniz çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Yazlık bluzlarınızda koton iplerle değerlendirebilir. Ev tekstilinde uygulayabilirsiniz. Etol şal örebilirsiniz. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.